Edgar nasıl eğitilir? İlk önce Edgar'ı bir kafese atın ve yemlerle besleyin. İnşallah sonunda bize bir şey yapmaz. Ye Edgar.
This is so lame.
Evet arkadaşlar, İnşallah üzerimizdeki hiper şarjı süper güçlü atlamaz. Yoksa ölürüz. Evet. Aferin. Biraz bekletin kafesin içinde. O evcil bir Edgar olacak. Bana güvenin. Lan! <laughs> Arkadaşlar, Edgar bizi yemedi bu ara. Sonradan başka bir Brawl Stars videosu çekerim. Evet, Edgar bizde kaldı. Tamam. Lan! Evet arkadaşlar, Edgar nasıl eğitilir videosunu bitirdik. Bay bay.